Her sabah ya da her gece. Dışarı çıkmadan önce çoğu insan için duş almak bir rutindir. Ama bazıları için bu kutsal bir görev. Eğer duş aldıktan sonra kendinizi muhteşem hissediyorsanız, o zaman vücudunuz sizin için gerçekten mucizevi bir çalışan. Peki ama duş almanın bunca güzel yanlarına rağmen ya bir yıl boyunca duş almazsak ne olur? Ya Meraktan kanalındasınız. İşte karşınızda bir yıl boyunca duş almazsanız olacaklar. Dünya genelinde bir insan hayatının ortalama bir yılını duşta geçiriyor ve çoğu dermatoloğa göre bu çok fazla. Ama başka nasıl güzel görünüp muhteşem kokmaya devam edebiliriz ki, öyle değil mi? Duş sırasında vücudumuzu köpüklemenin kir, ter ve zararlı bakterileri yok ettiği bilinen bir gerçek. Ancak bu aynı zamanda cildimizi nemlendiren doğal yağ ve lipidleri de ortadan kaldırır. Ne kadar çok duş alırsak vücudumuzun bu sağlıklı katmanı yenilemek için daha az vakti olur. Peki ama duş almayı bıraksak vücudumuz kendi kendini temizleyebilir mi? Bu belki sizin için daha sağlıklı olurdu ama durum herkes için geçerli değil. Bir kere duş almayı bırakırsanız 3 gün gibi kısa bir süre içerisinde farkı görmeye başlarsınız. Cildiniz belirgin şekilde kuruyacak ve saçlarınız yağlanacaktır. Sürecin ilk belirtilerinden biri saçlarınızın tarağın dokunduğu yerde sabit kalması olacaktır. Artık saçlarınızı şekillendirmek için herhangi bir yan ürün kullanmanıza gerek yok. Duş almadan geçen 5 günün sonundaysa odaya girmeden önce insanları uyarmaya başlamalısınız. Zaten muhtemelen kokunuz sizden önce odaya girecektir. Eğer bir de bu meydan okumayı deodorant kullanmadan yapıyorsanız o zaman tüm birikimlerinizi yeni tişörtler almak için harcamalısınız. Çünkü tişört ve gömleklerinizin üzerinde ter lekeleri o kadar belirgin olacaktır ki onları kullan at mantığıyla kullanmak zorunda kalacaksınız. 10 gün sonra tarağınızı da atabilirsiniz. Çünkü saçlarınız o kadar yağlı ve keçe gibi olacak ki içinden tarak geçirmek neredeyse imkansız hale gelecek. Bunun yanında saç deriniz şiddetli bir şekilde kaşınacak ve kafanızda ölü deriler oluşacak. Sonra ise kepekler ortaya çıkacak. Ve işte kepek gibi yeni ve büyük bir sorununuz daha oldu.
Günler ve geceler boyunca kaşınma kendini vücudunuzdaki iltihaplı yaralarla belli edecek. Eğer sivilceli ve akneli dönemlerinizi geride bıraktığınızı düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü tebrikler, 15 yaşınıza geri döndünüz. Eminiz şu an birçoğunuz vazgeçmeye hazır. Ama biraz daha sabredin. Çünkü henüz bir yılı tamamlamadınız. Bir sene boyunca duş almazsanız kafa derinizin kaşıntısı kesintisiz bir hal alır. Saçlarınız da cildiniz de aynı aşamalardan geçecektir. Başlangıçta çok yağlanacak, daha sonra hiç olmayan bir koku beraberinde inanılmaz derecede kir ve yağ saçta toplanmaya başlayacak. Karşılaşacağınız bir sonraki büyük sorun vücudunuzun farklı enfeksiyon türlerine daha açık hale gelmesidir. Duş alırken saçınızla kafa deriniz beraber yıkandığı için kafanızı ciddi bir kaşıntıya hazırlayın. Duşla yıkanmadan geçen bütün bir yıl boyunca yüzünüzün her yerini sivilceler basacak. Ve elbette bakterilerle yapısal olarak zayıflamış cildin bir araya geldiği yerde enfeksiyonlar ve sağlık sorunları meydana gelecek. Bu yüzden konu burada sadece dış görünüş değil. Bir yılın da sonunda sadece suyla durulandıktan sonra vücudunuzun sağlıklı bakterileri üreten tabakası tamamen yeniden canlanacaktır. Muhtemelen duş alırken cildinizdeki sivilceler kendi kendine kaybolacak ve cildiniz daha iyi görünmeye başlayacaktır. Peki ama tüm bunlara değer mi? Muhtemelen hayır. Çünkü hala daha berbat kokacaksınız. Ter herhangi bir koku yaymazken cilt bakterilerinin beslediği yağ asitleri ve proteinleri üretir. Ve bu kötü kokuyu veren metabolik bir süreçtir. Sonuç olarak siz yine de sabun kullanmaya ve duş almaya devam edin. Ama ne kadar sık duş aldığınızı bir kere daha gözden geçirebilirsiniz. Neden hayatınızın bir yılını banyoda duş alarak geçirmek isteyesiniz ki? Onun yerine kendinize boş zaman yaratıp daha çok Ya Meraktan kanalını izleyebilirsiniz, öyle değil mi? Peki siz bir yıl boyunca duş almama konusunda ne düşünüyorsunuz? Her zamanki gibi düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepsini okuyor olacağız.